Dede Korkut hikayeleri, Oğuz Türklerinin yaşam tarzını, geleneklerini ve kahramanlıklarını anlatan on iki hikayeden oluşan önemli bir eserdir. Bu hikayeler, destan ve halk hikayesi özelliklerini taşır ve sözlü edebiyat geleneğinin en önemli ürünlerinden biridir. Tire tire tire. birinci. Dirse Hanoğlu Boğaç Han. Özet. Dirse Han ve hanımı yıllarca çocuk sahibi olamaz. Bunun üzerine hanımı Allah'a dua eder ve bir oğulları olur. Çocuk büyüyünce, Dirse Han onu bir şölenle tanıtmak ister. Oğuz beyleri bir araya gelir ve eğlence için azgın bir boğayı serbest bırakırlar. Boğa, çevresine saldırıp insanları öldürmeye başlar. Küçük Boğaç Han, cesaret göstererek boğayı öldürür. Bunun üzerine Oğuz beyleri ona, Boğaç adını verir. Dirse Han'ın düşmanları, Boğaç Han'ın güçlenmesini kıskanır ve babasını ona karşı doldurur. Babasına, oğlunun ileride onu tahttan indireceğini söylerler. Dirse Han, bu sözlere inanarak oğluna bir av sırasında ok atar. Boğaç Han ağır yaralanır. Annesi onu iyileştirmek için çabalarken, düşmanlar obaya saldırır. Boğaç Han, iyileştikten sonra düşmanlarıyla savaşarak intikamını alır. Sonunda baba oğul barışır ve Boğaç Han büyük bir kahraman olur. Anlatım teknikleri ve söz sanatları. Epik anlatım, kahramanın olağanüstü gücü vurgulanır. Abartma, mübalağa, küçük yaşta boğa öldürmesi. Benzetme, Boğaç Han'ın cesareti kaplan, aslan gibi hayvanlara benzetilir. Tire tire tire. İkinci. Salur Kazan'ın evinin yağmalanması. Özet. Salur Kazan, beyleriyle ava giderken düşmanları obasını basar. Hanımı Burla Hatun ve halkı esir alınır, çadırlar yakılır. Kazan, avdan döndüğünde obasının yok olduğunu görür ve büyük bir öfkeye kapılır. Düşmanlarının izini sürerek savaş açar. Beylerini yardıma çağırır ve büyük bir mücadele sonunda düşmanları bozguna uğratır. Esirleri kurtarır ve obasını yeniden kurar. Sanatsal unsurlar. Gerilim ve merak unsuru, Kazan'ın geç haberdar olması. Epik betimlemeler, savaş sahneleri büyük ayrıntılarla anlatılır. Tire tire tire. Üçüncü. Kambüre Beyoğlu Bamsı Beyrek. Özet. Bamsı Beyrek, küçük yaşta cesareti ve yiğitliğiyle tanınır. Banı Çiçek adlı bir kıza aşık olur. Kızın ailesi, Bamsı Beyrek'in onu alabilmesi için bir dizi zorlu sınavdan geçmesi gerektiğini söyler. Tüm sınavları başarıyla geçer ve düğün günü belirlenir. Tam düğün sırasında düşmanlar Bamsı Beyrek'i kaçırır. Yıllarca zindanda kalır. Zindandan kaçmayı başararak yurduna döner ve Banı Çiçek ile evlenir. Sanatsal unsurlar, mitolojik unsurlar, esir düşme ve kahramanın geri dönüşü. Benzetme, Bamsı Beyrek'in cesareti aslan ve kaplana benzetilir. Tire tire tire. Dördüncü. Kazan Beyoğlu Uruz'un tutsak olması. Özet. Kazan Bey'in oğlu Uruz, babasıyla birlikte savaşa giderken esir düşer. Burla Hatun, eşini oğlunu kurtarması için teşvik eder. Kazan Bey büyük bir ordu toplayarak düşmanlara saldırır ve oğlunu esaretten kurtarır.
Sanatsal unsurlar. Dramatik anlatım, anne ve babanın oğulları için çırpınışı. Abartı, Kazan Bey'in yenilmez bir kahraman olması. Tire tire tire. beşinci. Doğa Kocaoğlu Deli Dumrul. Özet. Deli Dumrul, ölüm ve kader kavramlarına meydan okur. Azrail'i alt etmek ister. Tanrı, ona bir sınav verir, başkası onun yerine ölmelidir. Anne ve babası kabul etmez, fakat eşi gönüllü olur. Tanrı, bu fedakarlığı görerek Deli Dumrul ve eşini bağışlar. Sanatsal unsurlar. İroni, kahramanın meydan okuyup sonra boyun eğmesi. Semboller, ölüm ve kader mecazi olarak işlenir. altıncı. Kanlı Kocaoğlu Kanturalı Hikayesi. Özet. Kanlı Koca'nın oğlu Kanturalı, cesur ve güçlü bir delikanlıdır. Babası ona artık evlenmesi gerektiğini söyler. Ancak Kanturalı, sıradan bir kadın istemediğini, kendi gücüne denk bir eş aradığını belirtir. Babası ona Trabzon Tekfur'unun kızı Selcen Hatun'u önerir. Bu kızın güzelliği kadar savaşçılığıyla da ünlü olduğu, birçok düşmanı alt ettiği anlatılır. Kanturalı, Trabzon'a giderek Tekfur'un karşısına çıkar ve kızını istemek için savaş meydanında yeteneklerini göstermesi gerektiğini öğrenir. Tekfur, onu bir dizi zorlu sınava tabi tutar. Kanturalı önce bir aslanla dövüşür ve onu öldürür. Daha sonra devasa bir boğayla savaşır ve onu da alt eder. Son olarak Selcen Hatun'un kendisiyle dövüşmesi gerekir. İkisi büyük bir mücadeleye girer. Kanturalı, Selcen Hatun'u güçlükle yener ve onunla evlenmeye hak kazanır. Ancak dönüş yolunda düşmanları onlara pusu kurar. Selcen Hatun, savaşçı ruhuyla kocasına yardım eder ve ikisi birlikte düşmanları bozguna uğratır. Oğuz yurduna döndüklerinde büyük bir düğün yapılır ve Kanturalı, eşiyle birlikte mutlu bir hayat sürer. Sanatsal unsurlar. Epik anlatım, kahramanın zorluklarla dolu sınavlardan geçmesi. Mübalağa, abartma, Kanturalı'nın devasa aslan ve boğayı tek başına alt etmesi. Benzetme, Selcen Hatun'un cesareti ve gücü erkek kahramanlara benzetilir. Tire tire tire. yedinci. Kazılık Kocaoğlu Yigenek Hikayesi. Özet. Kazılık Koca, Oğuz Beylerinden biridir. Bir savaş sırasında düşmanları tarafından esir alınır ve yıllarca tutsak olarak yaşamak zorunda kalır. Oğlu Yigenek, babasının esaretini öğrenince büyük bir öfkeye kapılır ve onu kurtarmaya karar verir. Yigenek, babasının esir tutulduğu kaleye ulaşır ve düşman hükümdarın karşısına çıkar. Hükümdar, Yigenek'in genç ve tecrübesiz olduğunu düşünerek onunla alay eder. Ancak Yigenek, hükümdarı tek başına düelloya davet eder. İkisi arasında amansız bir savaş başlar. Yigenek, büyük bir cesaretle düşman hükümdarını alt eder ve babasını serbest bırakır. Yigenek, babasını alıp Oğuz yurduna döndüğünde büyük bir kahraman olarak karşılanır.
Artık Oğuz beyleri arasında saygın bir yer edinmiş ve güçlü bir savaşçı olduğunu kanıtlamıştır. Sanatsal unsurlar: epik betimleme, kahramanın gücü ve savaştaki üstünlüğü. Dramatik gerilim, baba oğul arasındaki duygusal bağ. Tire tire tire. sekizinci. Basat'ın Tepegöz'ü öldürmesi hikayesi. Özet. Bir gün Oğuz beylerinin çadırlarına devasa ve korkunç bir yaratık olan Tepegöz musallat olur. Tepegöz, insanları öldürüp yemektedir. Oğuz beyleri bu canavara karşı koyamaz ve büyük bir korkuya kapılırlar. Ancak Basat, bu korkuya boyun eğmez ve Tepegöz'ü öldürmeye karar verir. Tepegöz'ün zayıf noktasını ararken onun gözüne zarar verilebileceğini fark eder. Bir gece, gizlice Tepegöz'ün mağarasına girer ve onun uyumasını bekler. Tepegöz uyuyunca, Basat bir demir parçasını ateşte kızdırır ve Tepegöz'ün tek gözüne saplar. Tepegöz acı içinde kıvranarak saldırmaya çalışır ancak artık göremez hale gelmiştir. Basat, Tepegöz'ü kandırarak mağaradan çıkar ve ona son darbeyi vurarak onu öldürür. Böylece Oğuz halkını büyük bir beladan kurtarır ve büyük bir kahraman olur. Sanatsal unsurlar, mitolojik unsurlar, Tepegöz gibi fantastik yaratıkların varlığı, zeka ve güç dengesi, Basat'ın sadece gücüyle değil, zekasıyla da Tepegöz'ü yenmesi. Tire tire tire. dokuzuncu. Begil oğlu Emren hikayesi. Özet. Begil Bey, cesareti ve kahramanlığıyla tanınan bir Oğuz Bey'idir. Ancak bir gün düşmanları tarafından ihanete uğrayarak öldürülür. Oğlu Emren, babasının intikamını almak için yemin eder. Emren, küçük yaşlardan itibaren dövüş sanatlarında kendini geliştirir ve büyüyünce babasının katillerini bulmaya karar verir. Uzun yıllar süren arayışın ardından düşmanlarını bulur ve onlara karşı büyük bir savaş başlatır. Emren, tek başına bir ordu gibi savaşarak düşmanlarını bozguna uğratır ve babasının intikamını alır. Sanatsal unsurlar: epik anlatım, kahramanın tek başına savaşarak zafer kazanması. Adalet teması, Emre'nin babasının intikamını alması. Tire tire tire. onuncu. Uşun Koca oğlu Segrek hikayesi. Özet. Uşun Koca'nın oğlu Segrek, abisi Egrek'in esir düştüğünü öğrenir. O zamana kadar sadece sıradan bir genç olan Segrek, abisini kurtarmak için yola çıkmaya karar verir. Segrek, düşman kalesine gizlice girer. Abisinin yıllardır esaret altında yaşadığını görünce gözyaşlarına boğulur. Ancak abisi ona savaşmadan kaçmamasını, onuruyla mücadele etmesini öğütler. Segrek, düşmanlarla büyük bir savaşa girer. Kardeşinin de desteğiyle tüm düşmanlarını yener ve abisini kurtarır. Segrek, döndüğünde Oğuz Beyleri tarafından büyük bir kahraman olarak karşılanır. Sanatsal unsurlar: aile bağları, kardeş sevgisi ve sadakat. Epik savaş tasvirleri, Segrek'in kahramanlık sahneleri. Tire tire tire. on birinci. Egrek hikayesi. Özet. Egrek, düşmanları tarafından pusuya düşürülerek esir alınır. Yıllarca zindanda tutulur ve her gün türlü işkenceler görür. Ancak bir gün kardeşi Segrek'in kendisini kurtarmaya geldiğini öğrenir. Kardeşi ile birlikte zorlu bir savaş veren Egrek, sonunda esaretten kurtulur ve özgürlüğüne kavuşur.
Sanatsal unsurlar. Dramatik unsur, esaret ve özgürlük mücadelesi. Tire tire tire. on ikinci. Salur Kazan'ın tutsak olup Oğuz Beylerinin onu kurtarması. Özet. Salur Kazan, bir savaş sırasında düşmanları tarafından esir alınır. Oğuz Beyleri, Kazan Bey'in esir olduğunu duyunca derhal toplanır ve onu kurtarmak için yola çıkar. Uzun süren çetin savaşların ardından düşman kalesini ele geçirirler ve Salur Kazan'ı serbest bırakırlar. Kazan, tekrar halkının başına geçer ve Oğuz Beyleri arasında daha da saygın bir konuma ulaşır. Sanatsal unsurlar. Destansı anlatım, büyük bir kurtarma operasyonu. Dostluk ve vefa, Oğuz Beylerinin Kazan'ı yalnız bırakmaması. Tire tire tire. Anlatım teknikleri ve söz sanatları. Hikayelerde kullanılan teknikler. Destansı anlatım, kahramanların olağanüstü güce sahip olması. Abartma, mübalağa, olaylar ve kahramanlar abartılı şekilde anlatılır. Benzetme, kahramanlar aslan, kaplan, kartal gibi güçlü hayvanlara benzetilir. Diyalog, olayları canlı ve akıcı hale getirmek için kullanılır. Tasvir, mekan, doğa ve savaş sahneleri detaylı şekilde anlatılır. Mitolojik unsurlar, tepegöz gibi yaratıklar masalsı unsurlar içerir. Genel değerlendirme. Dede Korkut hikayeleri, kahramanlık, sadakat, adalet, vefa ve aile bağları gibi konuları işler. Aynı zamanda söz sanatları, mitolojik unsurlar ve destansı anlatım teknikleriyle süslenmiş bu hikayeler, Türk kültürünün ve edebiyatının en değerli eserlerinden biridir.